İyi akşamlar arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün 5 Haziran Cuma günü akşam 23.10 saatleri. Eğer arkadaşlar analizlerimi beğeniyorsanız kanalıma abone olursanız sevinirim. En son ne demiştik arkadaşlar? Dolarda 6.77 kritik diye söylemiştik. Sat sinyalimiz gelmişti hatırlarsanız 6.78-80 civarlarından. Şimdi bugün için biraz değişik bir durum var. Bir sinyal gelmiş gibi gözüküyor. Onları anlatacağız arkadaşlar. Günlük analizimize başlıyoruz ve haftanın son günündeyiz. Günlük analizde arkadaşlar baktığımızda bugün için Twitter sayfamda da yazmıştım. Bakın. Demin altın analizi yapmıştım. İsteyenler arkadaşlar izleyebilir kanalımdan. Onu da ben yükledim. 11 saat önce arkadaşlar dolarda günlük 6.7 6.76'dan gelmiş diye bahsettim. Yani yaklaşık 12-1 civarlarında öğlen saatlerinde. 5 saatlikte de daha önceden de söylemiştim bunu. 6.72 seviyesinden gelmişti. Bakalım 6.78.5'u test edebilecek mi diye yazmıştık. Bugün tepe noktasına bakıyorum arkadaşlar. 6.78.75 ve bu da nokta atışı olmuş. O neden arkadaşlar o seviyeyi söylemiştim. Yeşil bir ortalamam vardı. Benim orada bir direnç oluşturacağını düşünmüştüm. Ve o yeşil noktaya dokunmuş ve aşağı gelmiş. Yani mükemmel bir tespit olarak ben gözlemliyorum. Şimdi arkadaşlar bizim 6.76'nın üstünde kaldıkça, kapanış yaptıkça al sinyali gelir demiştik bugün için. Zaten teyitlenmişti bugün. Kapanışa da bugün gerek yok. Benim analiz sistemime göre değerlendirildiğinde 6.70 kaçtı arkadaşlar bugün bakayım tam olarak. 6.76 5 gözüküyor bugün ama sabah saatlerinde galiba 6.76 50 idi galiba ama neyse kabaca 6.76 üzerinde çıkınca ben al sinyalin geldiğini teyitledim ben size. Ve oradan 2,5 kuruş yükseldik. Şimdi 2,5 kuruş <laughs> yükseldik, hiçbir şey değmez diyeceksiniz ama bu hareketin devamı gelebilir arkadaşlar. Bu hareketin devamı gelir gelmez o ayrı mesele. Şimdi anlatacağım. Bazı arkadaşlar makas var, vergi ver diye konuşuyor. Onların çekincesini anlıyorum ben. Aynı şeyleri altın videosunda da anlattım. Şimdi şöyle arkadaşlar, al sinyallerin, sat sinyallerin geldiği noktaları ben <clears throat> yani her al sinyalin, yani her yukarı trendin, her aşağı trendin sinyalini sizlere ben vermek zorunda hissediyorum kendimi. Aksi takdirde eksik kalırsınız diye düşünüyorum. Yani şimdi biz şurada hatırlarsanız benim videoları izleyenler şurada sat sinyalinin oluştuğunu 7.17'lerden hatta 7.20'lerden sat sinyali oluştuğunu anlatmıştık ve o zamandan 6.76'ya kadar düşmüştük. Yani buradaki tabii arkadaşlar bundan daha memnun oluyorlar. Ama benim teknik analiz sistemime göre şimdi şurada bir al sinyali geliyor.
Ve buraya kadar yükseliyoruz biz. 6.80'den gelmişti ve 6.83'e çıkmıştık. Ve tekrar 6.80'den de şurada sat sinyali gelmişti. 70'lere kadar yine düşmüştük. Buradan tekrar al sinyali gelmişti. Buradan tekrar sat gelmişti. Ve şu an tekrar bugün al sinyali geldi. Şu an 2,5 kuruş belki buraları deneyeceğiz, bilmiyorum. Yani 3-5 kuruşluk bir hareketler var. Yani bu trendin doğası bu şekilde. Bunları siz karar verebilirsiniz ama ben yine de bugün biraz daha farklı bir perspektifte anlatmaya çalışacağım. Sizler daha iyi anlarsınız bu yükselişlerin ne kadar kuvvetli olup olmayacağını. Tabii ki bazılarınız değerlendiriyor, bazılarınız değerlendiremiyor ama belki bunları anlattıktan sonra birazdan anlatacaklarımı daha iyi anlarsınız diye düşünüyorum. Şimdi bakın, şimdi şöyle biraz daha uzaklaşayım. Evet, şimdi şurada al sinyali geldi. Bakın burada sat sinyali geldi kabaca. Şuradaki dalga büyük. Burada al sinyali geldi ve buraya kadar gittik. Sat sinyali geldi. Bakın burada da dalga büyük. Burada da şöyle bir dalga var. Burada da sat sinyali var. Burada da dalga büyük. Şimdi buraya geliyoruz. Burada da al sinyali geliyor arkadaşlar. Şuradaki dalgaya bakın, çok küçük. Burada da geliyor al sinyali. Burada da çok küçük. Bakın burada da geldi. O da büyük ihtimal şuralarda bir yerde dönecek. Veya çok büyük bir ters hareket gelecek. Yukarı doğru gidecek. Şimdi onu tespit etmek için ayrıca analiz yapıyoruz. Ama şu an için size söyleyebileceğim şey, eğer memnun olmuyorsanız vergi makasları tabii ki ben koymuyorum. Makası olmayan var, vergi vermeyenler var veya vadeli işlemler yapanlar var, kaldıraçlı işlemler yapanlar var. Onlara bildiğim kadarıyla vergi yok arkadaşlar. Makası çok düşük olanlar var. Onlar için yine de bu hizmeti biz sunmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Bedelsiz analiz yapıyoruz biz burada. Bir o açıdan düşünürseniz daha iyi olur diye düşünüyorum ben. Takdir sizin tabii ki. Şimdi arkadaşlar ne demiştik? Biz burada şöyle bir trendi bildik. 7.20'lerden düşüşü tespit etmiştik. Ve bu trend aslında burada bitti. Şu düşüş trendi. Şurada biz tekrar yükselişe başladık. Yani şundan bahsediyorum. Şöyle bir düşüş yaşadık. Bakın burada bu kanalın içerisinden çıktık. Şurada. Ve al sinyalimiz de gelmişti hatırlarsanız 6.83'lere kadar gelmiştik. Ben aslında biraz daha yukarı bekliyordum ama piyasada baskılama, vergiler geldi, makaslar artırıldı. Dolayısıyla bu sert bir düşüşün biraz yükselişini bekliyordum. Olmadı. Birçok sebepten dolayı gerçekleşmedi. Şimdi daha sonra biz bu kanalın içerisinden şu şekilde çıktıktan sonra burada tekrar aşağı geldik, tekrar yukarı gittik, tekrar aşağı geldik, tekrar yukarı gittik. Ve dikkat edin, bu çizgiler etrafında bir tane trend oluşturalım.
Şöyle bir trend oluşturduk. Bunu da sarıya boyayalım arkadaşlar. Sarı olmadı. Maviye boyayayım. Bunun da alt noktasını çizelim. Bakın bu da alt noktası. Yani ne oldu? Şimdi deminki hareketleri tekrar çizeyim. Bakın biz bu kanal içerisinde hareket ediyoruz. İki mavi kanalın, hatta şöyle iki tane kırmızı diyelim. Daha net olsun. Bu iki kırmızı kanal arasında biz çıkmadığı sürece dolardan sert hareket beklemeyin arkadaşlar. Yani biz bir süre daha böyle hareket edebiliriz. Etmeyebiliriz veya bir yerlerde kırarsak yukarı doğru gideceğiz. Peki nerede kırabiliriz? Onunla ilgili size bir ipucu vereyim arkadaşlar. Şimdi bizim uzun zamandır geçemediğimiz bir yeşil ortalamamız var. Bir ihtimal yakın zamanda geçebiliriz. Nasıl derseniz şu kanalı ben tekrardan çizeyim. Bugün Investing'de çizgi çekme üzerine bir sıkıntı var. Anlayamadım, o yüzden biraz sıkıntı çıkarıyor ama o yüzden özür dilerim arkadaşlar. Şimdi böyle bir kanal içerisindeyiz arkadaşlar biz. <clears throat> Yeşil ortalama üzerine çıkmaya çalışıyoruz ve mor ortalama da aşağıya doğru geliyor. Mor da bize bir dirençti. Bu mor ortalamanın diyelim ki şu şekilde hareket etti. Bunu hatta ben mor yapayım. Şöyle bir morla çizdiğimde bakın şöyle geldi. Bu yeşil ortalamada, onu da yeşille göstereyim. Yeşil ortalamada buralara geldi. Yani biz bunun üstüne çıkarsak 3-5 gün sonra 10-15 Haziran tarihlerinde artık üst noktada olursak ve bunun üstüne de çıkarsak artık yükselişin başlayabileceğini söyleyebiliriz. Artık bu kanal içerisinden çıkarız diye düşünüyorum. Yani ayın 12'si 11'i kabaca neresi oluyor? Baktığımda gelecek hafta Cuma gününe kadar yukarı bir deneme olursa ve onun üstüne çıkılırsa ya da ondan sonraki pazartesi 15, 16, 17, 18 tarihleri artık bu şu saçma hareketlerden kurtulup yukarı doğru gitme hareketi olabilir veya artık şu yeşil yine baskılama hareketini uygular, aşağı doğru götürür. Burada da büyük ihtimal 6.66'lar 6.67'ler olacaktır diye düşünüyorum. Orada da aşağı kırılma olur ve şu sarı ortalamada gelir 6.52'ler bize destek olmaya başlar. Yani 6.60'lar kırılır, 6.65'ler de kırılırsa bakın şurada bizim sağlam desteğimiz vardı daha önceki yerde. Oralara doğru bir düşüş olursak kanalın desteği olacak bu iki kırmızı kanalın altı. Ve bunun da kırılmasıyla beraber buralar gelebilir. Dolayısıyla kabaca 12 12 Haziran, 15 Haziran da bir trend kırılımı olabilir. Onu takip etmeniz gerekir diye düşünüyorum arkadaşlar. Durum bu günlük vaziyette. Göstergelere bakalım arkadaşlar. Ben anlatırım yani, sonu yok. Altın analizinde de söyledim bunu. İstediğim kadar analiz yaparım, sizlere anlatırım ama sıkılıyor bazı arkadaşlar. O yüzden çok fazla tutmak istemiyorum. Şimdi RSI'ye baktığımda yukarı doğru gidişatın devamını görüyorum. RSI'ye şöyle bir tek başına açıp bakalım. Alt noktalara baktığımda ikili dip görüyorum. İkili dip yükselişin biraz daha sağlam olabileceğini gösteriyor. Yani buradan geldik, tekrar yukarı gittik. Tekrar dibe geldik. Tekrar yukarı doğru gidiyoruz. Şu seviyenin üstüne çıkarsak, pardon, temizleyeyim. Şu seviyenin üstüne çıkarsak şu kanalı kılıp yukarı doğru gideceğiz. O yüzden bizim yükselişlerimizi güçlendirecek bir şey olur. Ona da yine 12 Mayıs, pardon 12 Haziran, 15 Haziran tarihlerinde görebileceğimizi düşünüyorum. Göstergelere baktığımda kısa vadeli ve uzun vadeli yukarı doğru gidiyor. MACD yukarı doğru gidiyor. O yüzden günlük bazda 6.76'dan al sinyalin geldiğini görüyoruz. Öğle saatlerinde söylemiştim ben bunu ama girme fırsatı olmamıştı. Sizin de karşınızda dolar günlük sinyallere geliyorum arkadaşlar. Günlük tarafı açıyorum. 6.80'lerden sat sinyali gelmişti ve ben bugün için al sinyalini kopyalıyorum. Buraya koyuyorum arkadaşlar. Sonra neden girmedin, neden şey yaptın diye söylemeyin. 6.76'dan al sinyali geldi diye arkadaşlar buraya işliyorum ve kaydediyorum. Kaydettim arkadaşlar. Evet. Bakalım bundan sonraki sat sinyali nereden gelecek? Yine şu şekilde şuralardan bir yerlerden mi gelecek? Yoksa daha yukarı mı gideceğiz? Onu tespit etmeye çalışacağız dostlar. Şimdi bunları geri alıyorum. Kaydet diyorum ve son olarak 5 saatliğe de bakalım. Analizimizi tamamlayalım. Çok fazla uzatmadan sıkılmayın siz de. Şimdi 5 saatliğe baktığımda biraz daha farklı gibi gözüküyor günlük bazdan. Orada 6.78'ler bizim için direnç gözüküyor. 6.78'lerin üzerinde kapanış yapamadıkça kar satışlarının gelmesi gayet normal. Şu an 6.76 buçukların üstünde kaldıkça 5 saatte hareketimiz devam eder. Ancak şöyle bir baktığımda uzun vadeli ve kısa vadeli su RSI çok güçlü gözükmüyor. Bakın şurada aşağı doğru gelme ihtimalimiz var. MACD'ye de öyle. RSI 51 bandında, yani 50'nin altına tekrar gelirse o da risk oluşturuyor. O yüzden pazartesi 5 saat diye bir dikkat etmek lazım. O yüzden şunu demek istiyorum. Şöyle bir kar satışı gelebilir 6.75'lere doğru ama bunlar zaten ufak hareketler. Önemli olan günlük bazdaki hareketler. Günlük bazda da şu an için 78, 6.78, 70'ler bize direnç oluşturuyor. Yani 6.78'in üzerinde bir hareket olursa, kapanış olursa o zaman biz yönümüzü şu mavi ortalamaya bakın arkadaşlar. Onu bir türlü geçememiştik kaç gündür. Yani şu bölgededir. Şu bölgedeki yani ne kadar? 3, 4, 5, 6, 7, 8 gündür arkadaşlar şu mavi ortalamanın üstüne atamıyorduk. Dolayısıyla biz şu yeşil ortalamanın üstüne çıkarsak 6.85'lere doğru ben gidebileceğimizi düşünüyorum. Ama eğer 6.78'lerden geri dönersek ve 6.76'ların altında da kapanış yaparsak tekrar aşağı doğru şu demin çizdiğim, şöyle biraz daha düzgün çizeyim. Şu demin çizdiğim kırmızı kanal vardı hatırlarsınız. O kanalın alt noktasına 6.65'lere doğru gideceğimizi düşünüyorum. Ve tekrar sat sinyali oluşturacaktır tabii. Onu sizlerle paylaşacağız arkadaşlar. Tekrar görüşmek üzere. İyi akşamlar.